Vergi dairesinden istisna belgesi alınır, bankaya mevcut hesabınız için teslim edilir ya da yeni hesap açtırılır. Banka, bu hesaba aktarılan hasılat tutarı üzerinden yüzde on beş oranında gelir vergisi tevkifatı yapar. Hasılatın, içinde bulunduğunuz yıla ait vergi tarifesinin dördüncü gelir dilimindeki tutarı aşmaması gerekmektedir. Her yıl değişen vergi tarifesinin dördüncü gelir dilimindeki bu tutarın güncel hali için vergi tarifesi dilimleri videomuza bakabilirsiniz. Aşan tutar olursa yıllık beyanname ile beyan edilecektir. Sadece bu aşamada bir mali müşavirden yardım isteyebilirsiniz. Bunun dışında bu tutarın aşıp aşılmadığına bakılmaksızın, defter tasdik ettirme, defter tutma ve belge düzenleme zorunluluğu yoktur. Konunun ayrıntılı ve teknik detayına erişmek isteyen mali müşavirler, video sonunda yer alan linkten faydalanabilirler.